Sevgili sekizinci sınıflar, Eğitim Kurdu'ma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte L G S hazırlık kampına EBOB ve EKOK konusuyla devam ediyoruz. Evet, birinci soruya baktığımızda iki doğal sayının EBOB'u üç, EKOK'u yüz yirmidir. Sayılardan birisi yirmi dört olduğuna göre diğer sayı kaçtır diyor. Öncelikle biz neyi biliyorduk? Öncelikle biz şunu biliyorduk. Bizim sayılarımızın birisi x, diğeri y ise bunun EBOB'uyla çarpı bu x ve y'nin ekokunun çarpımının ne olduğunu biliyoruz. Bu iki doğal sayının çarpımının eşit olduğunu biliyoruz. EBOB'u üç diyor, yazdık. Ekoku yüz yirmi diyor, yazdık. Eşittir diyoruz. Sayılardan birisi yirmi dörtmüş. Diğeri de o zaman nedir? Y'dir. Bize neyi soruyor? Diğer sayıyı soruyor. O zaman karşılıklı olarak üçü üçe bölüyorum bir. yirmi dördü üçe bölüyorum sekiz. sekizi sekize bölüyorum bir. yüz yirmiyi sekize bölüyorum on beş. Ben buradan y'yi bulmuş olurum. O zaman on beş olarak bulmuş olurum. Sayılarımızdan birini zaten yirmi dört olarak vermiş. Diğer sayımız da on beşmiş. Biz bunların EBOB'unu ve ekokunu bulduğumuzda EBOB'unu üç, ekokunu da yüz yirmi olarak ne yapmış olacağız? Bulmuş olacağız. Evet, diğer sorumuz aralarında asal olan iki sayının EBOB'u ve ekokunun toplamı kırk birdir. Önemli bir ipucu. Buna göre bu iki doğal sayının, bu iki sayının toplamının en küçük değeri nedir diyor. Altını ne yapıyoruz? Çiziyoruz. Şimdi buraya baktığımızda biz neyi biliyorduk? Bu doğal sayılarımızdan birisi x, diğeri y ise bunlar aralarında asal ise EBOB'ları kesinlikle birdir. Yani hiçbir ortak böleni yoktur zaten. Aralarında asal demek bu demektir. O zaman nedir? İkisinin de ortak böleni birdir. Bu x ve y'nin EBOB ve ekokunun toplamı kaçmış? kırk bir ise ekoku kaçtır? kırktır. Biz başka ne biliyorduk? EBOB ve ekokun çarpımının, yani bir ile kırkın çarpımının biz ne olduğunu biliyoruz. Bu iki sayımızın yani x ve y'nin çarpımının eşit olduğunu biliyoruz. O zaman biz buradan ne buluyoruz? X ve y'nin çarpımının kırk olduğunu anlıyoruz. O zaman bu x ve y ne olabilir? bire kırk olabilir. ikiye yirmi olabilir. dörde on olabilir. beşe sekiz olabilir. sekize beş kendini tekrar eder. Simetrisi gelir. Devam etmiyoruz. bir ve kırk aralarında asaldır. Sıkıntı yok. iki ve yirmi aralarında asal değildir. dört ve on aralarında asal değildir. beş ve sekiz aralarında asaldır. bir kırk tane yapar, kırk bir yapar. sekiz beş tane yapar, on üç yapar. En küçük değer kırk bir midir, on üç müdür? Tabii ki de on üçtür. Devam ediyorum. Bakın bu tip soruları test kitaplarımızda çok fazla karşılaşıyoruz. Bunu öğrenelim diye ben bu soruyu hazırladım size. Burada verilen A ve B sayıları vermiş. EBOB'u A ve B'nin A ve B'nin EBOB'uyla A ve B'nin ekok değerlerini bulmamızı istiyor. Şimdi buraya baktığımızda şöyle yapalım hatta sizin için.
A ve B'nin şöyle E B O B'u diye yazayım ben. Eşittir'i yapıştırayım buraya. Şimdi baktığımız zaman o E B O B neydi? Ortak bölenlerimizin olması gerekir. Ortak bölenlerimiz iki. Ortak bölenlerimiz üç. beşler ve yediler ortak bölen değildir. Şimdi ikinin karesi ve ikinin üçü. Burada en ortak olan nedir? ikinin karesidir. O zaman ben ne yapıyorum? ikinin karesini E B O B'a alıyorum. Çarpı üçün küpü ve üçün dördüncü kuvveti. İkisini de bölen sayı nedir? üçün küpüdür. O zaman E B O B'u nedir? ikinin karesi çarpı üçün küpüdür. Devam ediyoruz. A ve B'nin ben nesine bakacağım bu sefer? Ekokuna bakacağım. Ekokuna baktığımda, yani en küçük ortak katına baktığımda burada neyi almam gerekir? Burada da üst ifadesi en büyük olan değerleri almam gerekir. ikinin karesi mi ikinin küpü mü? Tabii ki de ikinin küpü çarpı üçün küpü mü üçün dördüncü kuvveti mi? Tabii ki de üçün dördüncü kuvveti. A'dan beş gelir. beş üssü bir. B'den ise yedi üssü beş gelir. Ben burada öğrenmeniz için yaptım. Hiçbir zaman yedi üssü beş soracaklarını sanmıyorum ama öğrenmeniz için e, öğretici bir örnek olsun diye bunları koydum. Evet, bu soru tipleri de çok fazla karşımıza çıkan sorulardan birisi. kırk sekiz litre zeytinyağı ve kırk iki litre ayçiçek yağının tamamı eşit kütlelerden birbirine karıştırılmadan paketlenmesi için en az kaç pakete ihtiyaç vardır diyor. Şimdi burada ne olması gerekir? İkisi de eşit kütlelerle birbirine karıştırmadan paketlenecekse bize ortak bölenler lazım. En az kaç paket diyorsa en büyük ortak bölen lazımdır. Şimdi biz altıncı sınıfta şunları görmüştük, hatırlayalım. kırk ikinin çarpanları neydi? Ben kırk iki litrelik zeytinyağını birer litre birer litre koyarsam kırk iki litre kırk iki pakete ihtiyacım olur. İkişer ikişer koyarsam yirmi bir litre ihtiyacım olur. Dörder dörder koyamam tabii ki de. Üçer üçer koyarsam on dört pakete ihtiyacım olur. Altışar altışar koyarsam yedi pakete ihtiyacım olur. Aynı şekilde kırk sekiz litrelik zeytinyağını ben birer birer koyarsam kırk sekiz pakete ihtiyacım olur. kırk sekiz litre kırk sekiz litre koyarsam zaten bir pakete ihtiyacım oluyor. Tam tersi. İkişer litrelik paketlere koyarsam yirmi dört, üçer litrelik paketlere koyarsam on altı, dörder litrelik koyarsam on iki, altışar litrelik koyarsam sekiz paket ihtiyacım olur. sekizer litrelik koyarsam altı pakete ihtiyacım olur. Şimdi ortak bölenlerine şöyle baktığım zaman birler var, ikiler var, üçler var ve altılar var. Görmüş olduğunuz gibi. Buradaki en büyük, en az pakete ihtiyacım olması için benim neye ihtiyacım var? En büyük ortak bölen olması gerekir. O da nedir? altıdır. Biz tabii ki de sekizinci sınıfta bu şekilde yapmıyoruz. Nasıl yapıyoruz? kırk iki yazıyoruz, kırk sekiz yazıyoruz. Şöyle bölen listesini oluşturuyoruz. ikiye bölüyoruz öncelikle. yirmi bire yirmi dört diyoruz.
İkisini de böldüğü için şöyle işaretliyoruz. Daha sonra tekrar ikiye bölüyoruz. yirmi bir ikiye bölünmez ama yirmi dört ikiye bölünür. Daha sonra tekrar ikiye bölüyoruz. yirmi bire altı. Tekrar ikiye bölüyoruz. yirmi bire üç. Bakın buradaki ikiler nedir? Ort- bölmediği için bunlar ortak bölenler değildir. Ortak bölenleri işaretliyoruz. Şimdi üçe bölüyoruz. yirmi bir üçe böldük yedi. üçü üçe böldük bir. üç her ikisine böldüğü için işaretliyoruz. yediyi yediye bölüyoruz bir. Ve bire ulaşasıya kadar bu işlemlere ne yapıyoruz? Devam ediyoruz. Şimdi ortak bölenlerim nedir? iki ve üçtür. O zaman kırk iki ve kırk sekizin biz E B O B'u yani en büyük ortak böleni iki çarpı üçten ne bulmuş oluyoruz? altı olarak bulmuş oluyoruz. Yapmamız gereken temel şey nedir o zaman? Ben demek ki ne yapacakmışım? altı litrelik altı litrelik paketler ne yapmam gerekiyor? Kullanmam gerekiyor. Ben kırk sekiz litrelik zeytinyağını altı litrelik paketlere dağıttığım zaman benim elimde kaç paketim olur? sekiz paketim olur. Peki ben kırk iki litrelik zeyt, ayçiçek yağını altı litrelik paketlere koyduğum zaman kaç paketim olur? yedi paketim olur. Bakın neden altıya bölüyorum her ikisini? Bana ne diyor? Eşit kütlelerden. Yani altı benim eşit kütledir. Her birini altı litre, altı litrelik paketler halinde koyuyorum. O zaman sekiz ile yediyi topladığım zaman benim elimde kaç paketim olur? on beş paketim olmuş olur. Evet, diğer soruya devam ediyorum. Serra cevizlerini onar onar ve sekizer sekizer saydığında her defasında iki ceviz artmaktadır. Serra'nın cevizleri yüzden az olduğuna göre cevizleri en fazla kaç tanedir? Demek ki Serra'nın cevizleri on ve sekizin nesiymiş? Ortak katıymış. Ama ortak katından da iki tane artıyorsa iki fazlaymış. O zaman on ve sekizin ortak katını alacağız. Öncelikle onu ikiye böleceğiz beş. sekizi ikiye böleceğiz dört. dördü ikiye böleceğiz iki. beşi ikiye böleceğiz beş. ikiyi ikiye böleceğiz bir. beş ikiye bölünmediği için beş olarak kalacak. Şimdi beşi beşe bölüyoruz bir. O zaman biz sekiz ve onun ekokunu ne olarak yazıyoruz? Eşittir diyeceğiz. iki çarpı iki çarpı iki çarpı beş. iki kere iki dört, dört kere iki sekiz, sekiz kere beş ise ne oluyor? kırk olarak buluyoruz. Şimdi yüzden az olduğuna göre en fazla kaç olabilir diyor. Eğer bir sayının ekoku kırk ise kırkın katları da nedir? iki katı seksen, üç katı nedir? yüz yirmidir. Bir sayının ekoku eğer burada kırk ise bunun katları da o sayının katları da ne olmuş oluyor? sekiz ve onun birleşmiş oldukları sayı olmuş oluyor. Şimdi yüz yirmi olabilir mi? Olamaz. Çünkü yüzden ne diyor? Az olduğuna göre diyor. En fazla dediğine göre seksen. Her seferinde iki artıyorsa seksenin iki fazlası seksen iki olması gerekiyor.
Şimdi EBOB ve EKOK'la alakalı bu tip sorularda karşımıza gelebiliyor. Dikdörtgen şeklinde bir zemin vermişler ve bu kartlar görseldeki gibi yerleştirilmiştir. Buna göre zeminin uzunluğu en az kaç santimetredir? Şuraya zemini yazalım. Zeminin bir uzunluğunun kaç santimetre olduğunu soruyor. Şimdi baktığımız zaman bakın şurası sekiz santimmiş. yedi santim de buradan geliyor. Toplamda burası kaç santim olmuş oluyor? on beş santim. Şurası on üç santimmiş şöyle. sekiz santim de buradan geliyor. Burası ne oluyor? yirmi bir santim olmuş oluyor. Demek ki on beş santimle yirmi bir santim eşit uzunlukta olduğuna göre bunların ne olması gerekiyor? Ortak bir katı olması gerekiyor. Ve en az kaç santimdir diyor, önemli. on beşte yirmi birin ortak katına bakacağız. on beşi üçe bölüyoruz önce beş, yirmi biri üçe böldük yedi. Sırasıyla beşe bölüyoruz bir, yedi bölünmediği için aynen kalıyor. Şimdi yediye bölüyoruz. yediyi yediye böldük mü bir olarak buluyoruz. Demek ki on beş ve yirmi birin ekokları neymiş? üç çarpı beş çarpı yedi. Yani yedi kere beş otuz beş, otuz beş kere üç de ne olarak buluruz? yüz beş olarak ekoklarını bulmuş oluruz. Demek ki bir kenar en az yüz beş santim olması gerekiyormuş. Eğer yüz beş santim olursa ikisinin de uzunluğu birbirine eşit olmuş oluyor. Evet, bu L G S iki bin yirmi dörtte çıkan sorularımızdan birisi. Öncelikle sorumuzu güzelce okuyalım ve anlayalım. Buna göre diyor başlangıçtaki toplam bilye sayısı en az kaçtır? En az diyor, çok önemli. Her birinin kütlesi dört gram olan mavi, evet gördüğümüz gibi dörder gram ve her birinin kütlesi yirmi sekiz gram olan yeterli sarı bilyelerden yeterli sayıda varmış. İstediğin kadar kullanabilirsin kardeşim diyor. Bu bilyelerin toplam kütlesi yedi yüz gramdan fazladır. Yani ikisini topladığımız zaman yedi yüz gramdan fazla olacakmış. Tamam. Mavi ve sarı bilyelerin tamamı her bir A, A torbasına otuz altı gram, her bir B torbasına altmış gram bilye olacak şekilde A ve B torbalarına yerleştirilmiş. A torbalarındaki bilyelerin toplam kütlesi B torbalarındaki bilyelerin toplam kütlesine eşitmiş. Demek ki otuz altı gram otuz altı gram ve altmış gram altmış gram koyuyorsa ve bunların toplam kütleleri de birbirine eşitse demek ki ne demek istiyor bana? Kardeşim bu otuz altı ile altmışın ekoku olacak diyor. Çünkü eşitlik varsa otuz altı ve altmış gram ne olacak? Bir yerde birleşecek. Şimdi bakalım otuz altı ve altmış nerede birleşiyormuş ona bakalım öncelikle. ikiye bölüyoruz on sekize otuz. Tekrar ikiye bölüyoruz. dokuza on beş. üçe bölüyoruz. Şimdi üçe beş. üçe bölüyoruz bir ve beş. beşe bölüyoruz bir. Ekoklarını bulacak olduğumuzda şöyle yapalım. iki çarpı iki çarpı üç çarpı üç çarpı beş. iki kere iki dört. dört kere üç on iki. on iki kere üç otuz altı. otuz altı kere üç nedir? yüz seksen olarak neyi bulmuş oluyoruz? Ekoklarını yani otuz altı ve seksen pardon altmışın Ekokunu bulmuş oluyoruz. Demek ki ne olması gerekiyormuş? otuz altı ve altmış yüz seksen gramda birleşiyorlarmış. Peki burası yüz seksen gram, burası da yüz seksen gram olduğu zaman kaç gram olur? üç yüz altmış gram olur. Bize ne soruyor? Toplam kütlesi altı yüz gramdan fazla. Demek ki toplam kütlesi yüz seksen yüz seksen olduğu zaman yedi yüz gramdan fazla olmuyor. Peki şu şekilde olsaydı, çünkü ekokun katları da olabilirdi birleşim yerleri. Hemen sildik burayı. Şöyle olsa yüz seksen miydi? yüz seksenin iki katı olsa yüz seksenin iki katı nedir? yüz seksen çarpı ikiden biz ne buluruz? Eşittir diyelim. üç yüz altmış gram olarak buluruz. Her bir üç yüz altmışar gram olsaydı ne olurdu? üç yüz altmış gram üç yüz altmış gram daha ne yapardı? yedi yüz yirmi gram yapardı. Demek ki her bir torbamız nedir? üç yüz altmışar grammış. Yani A torbaları bir araya geldiği zaman üç yüz altmış gramda duruyor. B torbaları da bir araya geldiği zaman üç yüz altmış gramda duruyor. Şimdi bize başka ne demişti? Toplam bilye sayısı en az kaçtır diyor. En az kaçtır diyorsa o zaman ne olması gerekiyor? Biz en az kaçtır diyorsa şunu yapmamız gerekiyor. En büyük gramları almamız gerekiyor. A torbasının o zaman yirmi sekiz gram sarı bilyelerden dört gram mavi bilye, bir dört gram daha mavi bilye alabiliriz. Yani A torbasının almış olduğum bilye sayısı kaçtır? üçtür. Tamam mıdır? Her bir torbaya üç tane bilye alıyorum. B torbasını aldığımız bilye sayısı en büyük sayıları kullanacağız. yirmi sekiz artı yirmi sekiz ne yapar? elli altı yapar. altmış yapabilmesi için bir dört daha lazım. Demek ki ben B torbasını da ne yapıyormuşum? üç bilye alıyormuşum. Peki ben üç yüz altmış toplamda üç yüz altmış grammış. Kaçar gram kaçar gram koyuyorum? otuz altışar gram otuz altışar gram koyuyorum. O zaman ben üç yüz altmışı otuz altıya böldüğüm zaman on adet çuvalım var benim. on adet neyim varmış? Torbam var. Tamam mıdır? üç yüz altmışı ben altmışa böldüğüm zaman ne buluyorum? altı buluyorum. Demek ki B tor-, B'den de kaç torbam varmış? altı torbam varmış. Benim her bir torbada kaç tane bilyem vardı? A'da üç tane torbam vardı. üç kere ondan ben ne bulurum buraya? otuz bulurum. B'de ne vardı? Her bir torbamda üç bilye vardı. Buraya da altı kere üçten on sekiz bulurum. O zaman yapmamız gereken temel şey nedir? otuz ile on sekiz topladığımız zaman ne buluyoruz cevabını? kırk sekiz olarak bulmuş oluyoruz. Bakın soru aslında çok basit. Öğrenmiş olduğumuz temel bilgilerin hepsini kapsıyor. Ama bu sorunun tek bir farkı ne? Çok iyi bir okuyucu olmanız gerekiyor. Eğer okuduğunuzu anlayamazsanız bu soruyu çözmeniz imkansız. Öncelikle soruyu okuyup anlayabilmeniz gerekiyor. Ondan sonrası çok kolay. Evet, diğer bir L G S sorumuz iki bin yirmi üç yılında çıkmış bir soru ve çok benzer bir soru.
Efe ile Kuzey birer torba bilyelerini değiştirdiklerinde Kuzey'in toplam bilye sayısı en az kaç olur diyor. Efe ve Kuzey'in her ikisinde bilye sayıları elliden fazla ve birbirine eşittir. Bu önemli bir bilgi, altını çiziyoruz. Efe bilyelerin tamamının her birini eşit sayıda bilye olacak şekilde üç torbaya, Kuzey ise bilyelerin tamamını her birinde eşit bilye olacak şekilde dört torbaya koymuştur. Eğer bunların bilyeleri eşitse bu da şu demek oluyor. üç torbaya konulabiliyorsa, diğeri de dört torbaya konulabiliyorsa demek ki bunlar üç ve dördün ortak katı olacaktır. Aralarında asal olduğu için birbirlerinin çarpımına eşittir. üç kere dört ne oluyor o zaman? Bunların ortak katları on iki olmuş oluyor. Yani üç ve dördün ekokuna biz ne diyoruz? on iki diyoruz. elliden fazlaysa ve en az kaç olabilir diyorsa on ikinin katlarını alıyoruz. on iki, yirmi dört, otuz altı, kırk sekiz, altmış. Demek ki bunların aslında her birinin kaç bilyeleri varmış? altmış bilyesi varmış. Bunun da altmış bilyesi varmış. Çünkü bir, bir, bilyeleri birbirine eşitmiş. O zaman ben altmışı kaça bölüyorum? üçe bölüyorum. altmışı üçe böldüğümde her bir pakette yirmişer tane bilyem oluyor. altmışı dörde böldüğümde her bir pakette on beşer bilyem oluyor. Bunlar bilyelerin birbiriyle değiştiriyorlar. O zaman ne olmuş oluyor? Efe'nin bilyeleri yirmi, yirmi, on beş. Kuzey'in bilyeleri ne oluyor? yirmi, on beş, on beş, on beş oluyor. Bize niye soruyordu? Kuzey'in toplam bilye sayısını soruyordu. Bakalım on beş, otuz, elli, altmış, altmış beş oluyor. Doğru cevabımız neymiş? altmış beşmiş. Evet, görmüş olduğunuz gibi L G S soruları o kadar yani zor sorular değil. Çok L G S sorularından korkmanıza gerek yok. İşin ama mantığını ne yapmanız gerekiyor? Kesinlikle anlamanız gerekiyor. Evet, dersimi dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.